Sebebi ne? Ben niye olayım sebebi?
He? He?
Ben niye sebebi olayım?
Emekliler işte.
Niye?
Emekliler seçiyor.
Emeklilerden kaybetti. Bak Erdoğan ezildi, ezildi.
Ama seçiyor.
Niye? Balkon konuşmasına çıkamadı. Korkudan beni vururlar silahla diye. Gece yarımda çıktı, kimse görmesin diye. O adam gece yarımda millet uykudaydı, uykuda.
CK'de adamın birisi bana sordu. Bir de dileniye dedi. Ben oğluna diyeceğim, kızına da diyeceğim. Biraz bekle, Ayşe'ye söyleyeceğim bunu, duyutturayım.
He.
Öyle iş olur mu? CK'de bana sordu adam.
Ne dedi?
Amına kodum orospusu dileniye dedi.
TOKİ'ye. TOKİ'ye talibim.
Ne yapmak?
500 bin lira daire vereceğim millete. 5 trilyona değil.
TOKİ'nin başkanlığını mı istiyorsun?
Evet.
He?
500 bin lira daire vereceğim vatandaşa.
Ne diyorsun?
Tabii. İstediği gibi de yapacağım.
Boşa başka bir şey sor sen.
Başka bir şey sormuyorum.
Başka ne o? Kim soruyor?
İyi.
Emekliden sor, emekliden.
Emekli, boş ver emekli. Emekli zaten ölmüşsün sen zaten senin Ya zaten senin ölmüşsün, senin cenazeni.
Niye? Ne demek? Emekliden sor, emekliden. Hükümet, ne? Hükümet olmuş, ben ölmedim.
Ölmüşsün, cenazeni kılan yok senin be.
Ne?
Yani.
He, Allah ıslah etsin seni.
Niye?
İslah öyle konuştuğun için sen Allah ıslah etsin.
Niye?
Tabii.
Ha, emekli ölmüş anlamında söylüyorum.
He, emekli ölmemiş. Emekli gençten daha iyidir.
Ayakta mısın?
Hayattayım tabii.
Niye şikayet ediyorsun?
Memnunum. Ben 75 yaşındayım ama Türk gibiyim.
O zaman niye şikayet ediyorsun?
Niye?
Söyle bakalım.
Niye?
Niye şikayet ediyorsun?
Adam 10 milyar maaş alıyor. Çok mu?
He?
10 milyar maaş alıyor. En az, en düşük baş emekli maaş 10 milyar.
Ben çok demedim ki.
Doğru mu?
İşte ben senden taraf konuştum ama sen anlamadın ki beni.
Doğru mu? He? Hükümeti tutuyorsun sen.
Ben mi?
He.
Nereden çıkarttın?
Savunma bu hükümeti, savunma.
Ya sen geçen bana röportaj verdin.
Verdim, verdim. Bak yabancı kaçırmıyorsun değil mi kullanın? Ben seni gözünden kaçırmam.
Tabii ki. Tamam.
Kaçırmam.
Ben şimdi emekli maaşının 10 bin lirasını savundum mu?
He. Soracaksın.
Savundum mu?
Savunamazsın ki zaten.
Nasıl savunayım abi?
Savunmaya hakkın yok.
Haksızlığı savunamam ki ben.
Ha ha.
Ben haksızlığı savunamam ki.
Ne olacak bu işin sonu?
He?
Ha.
Bilmiyorum, size sormak lazım.
Aha Temmuz ayı yanaşıyor, doğru mu?
Evet.
Emekli memurun zam ayı, işçinin zam ayı, doğru mu? Hadi.
En az 20 olması lazım.
Enflasyon bilmem ne çıkmış, enflasyon bilmem ne çıkmış, milleti kandırıyor. Ya nasıl Erdoğan CHP Türkiye çapında nasıl kazandı? Ekrem İmamoğlu İstanbul'a gene başkan oldu. Ankara'ya Mansur Yavaş gene başkan oldu, doğru mu?
Doğru.
Kazanacağı da o adam belli. Dürüst adam, dürüst o.
He?
Ekrem İmamoğlu denilen başkan dürüst adam. Doğru mu? Ben.
Allah razı olsun ben de.
Ha nene, sen han gitmiş, bağın kalmış.
Ha, Allah razı olsun.
Sen işin bak, konuştur.
Ha.
Bir dakika dur.
Bekle.
CK'de adamın birisi bana sordu. Bir de dileniye dedi. Ben oğluna diyeceğim, kızına da diyeceğim. Biraz bekle Ayşe'ye söyleyeceğim bunu, duyutturayım.
Heh.
Öyle iş olur mu? CK'de bana söyledi adam.
Ne dedi?
Amına kodum orospusu dileniye dedi. Çok sıkı.
Kime diyor bunu?
Bana söylüyor.
Kim söylüyor onu?
Onu şey CK'deki adam söylüyor.
Diyen ki bunu.
Tövbe ya Rabbi.
Ya ne insanlara çattık yavrum ya.
Ya.
Öyle iş olur mu oğlum?
Bana söyle ben kapayım onu. Kimi soğuk kapayım hemen hadi.
Abim
Hemen kapayım onu.
şimdi bu emekliler, emekli dedin de sen şimdi genel seçimlerde git merkezi hükümete oyunu ver.
Ha, ha. Ha.
Belediyede ondan sonra tut hükümete verme.
Peki kimse...
Şimdi siz sebebi siz değil misiniz yani bu?
Ne sebebi ne? Ben niye olayım sebebi?
He? He?
Ben niye sebebi olayım?
Emekliler işte.
Niye?
Emekliler seçiyor.
Emeklilerden kaybetti. Bak Erdoğan ezildi, ezildi.
Ama seçiyor.
Niye? Balkan konuşmasına çıkamadı. Korkudan beni vurdular silahla diye. Gece yarımda çıktı, kimse görmesin diye. O adam gece yarımda millet uykudaydı, uykuda. He, niye değil? Emekliye seyyanen zam verecek, kaçacak. Emekliye zam verecek, kaçacak. Ama saraya gelince kaçmıyor. Sen duydun mu bu zamana kadar ki? Kaç tane cumhurbaşkanı geldi geçti, doğru mu?
Doğru.
Ahmet Necdet Sezer tanıyor musun sen?
Tanıyorum.
Cumhurbaşkanı. Dünyanın en iyi cumhurbaşkanı. Çünkü neden iyiydi? Hazineyi koruyan bir cumhurbaşkanıydı. Yurt dışına hayatta gitmedi o adam gezmeye. Yani hazinenin parasını harcamadı o adam hiç. Hiç harcamadı. Doğru mu bunlar? Harcamadı. Ama bu ne? Cumhurbaşkanı mı? Başkan mı? Ne oldu belli değil. He. Başkanı mı? Reis mi? Senin gibi reisin gözü kör olsun. Ha. O nedir ya? Böyle bir şey olmaz baba. Ben doğruya doğru konuşurum.
Gel abi böyle gel.
Ama bak şimdi millet muhalefet erken seçim istiyor.
Sen buraya.
Ha o ne diyor? Gene o kadar kaybetti. Mesela Türkiye çapında CHP birinci oldu. Doğru mu? Oldu. Gene adam bildiğini yapıyor. Diyor ki o erken seçim yok diyor. Seçim zamanında olacak diyor. Adam diktatör.
Sence erken seçim olmalı mı?
Heh.
Sence olsun mu?
Olsun. Olsun abi erken seçim. Olsun erken seçim. Olsun zamanında olmasın. Olsun erken seçim. Erken seçim ol. Aa olsun ha. Bu ne Mayıs ayı? Aa Haziran, Ağustos'ta, Temmuz'da da seçim olsun.
Öyle 2-3 ayda olmaz be abi.
2-3 ay sonra seçim olsun.
Öyle hemen hazırlanır mı abi?
Olsun olsun. Onun dediği olmuyor. Onun dediği olmuyor.
Kızıyorsun? Niye bu kadar kızıyorsun?
Seçim olsun.
He?
Olsun yine sandığın başına git.
Ya bu adam iyilikleri unutuldu mu?
He?
Türkiye'yi hayatta kurtardı. Türkiye'yi savaştı şeyi.
Kim kurtardı?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan Allah onu ıslah etsin.
Yok, yaptığı iyilikleri unutmayın.
Bırakın onu be. He, emeklisin değil mi ablacığım? Bir dakika.
Siz düştünüz emekli emekli.
Emekli misin?
Ay, az mısınız? Az mısınız?
Emekli misin?
Emekliyim.
Ha kaç lira maaş alıyorsun?
10 milyar.
10 bin.
Allah'a şükür olsun.
Çok para mı? Allah'a çok şükür.
Çok şükür. Veriyor
Ama
Sakin,
Allah bereket.
sürünüyorsun.
sakin abim, sakin.
Allah'a şükür ama içinden sürünüyorsun, sürünüyorsun.
Ama çok bağırma, çok bağırma.
Haberin var mı? Ya Allah bereket versin.
Biraz sakin.
Öyle sürün sen, devam et sürünmeye.
Etin kilosu olmuş 600 milyon, 550 milyon ya. Bu nedir be? Bu nedir ya? Ortalık almıyor ateş pahası ya. 10 milyarda bari Allah bereket versin. Ama sen onu Allah bereket vermiş ki zorundan diyorsun, zorundan. Kusura bakma abla. Sen zorundan deyin. Allah bereket versin. Ben hükümet olsam senin maaşını hep elinden alırım. Devlet olsam hep alırım senin maaşını. Seni süründürürüm, daha kötü yaparım. Doğru mu? Ha. Ekrem İmamoğlu gitsin İstanbul'dan. La şu İstanbul'da şu ben Samsunluyum. Bak Ekrem İmamoğlu'nu tutarım ben. CHP diye bir şey yok. Ben 80 senelik CHP'liyim. Ama AK Parti'yi severim ama oy atmam adama, oy atmam. Severim çalışmanı ama oy atmam kesinlikle. Kesinlikle oy atmam. Ha bak millet nasıl biliyor. Oy atmam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Adam hırsız hırsız. Ekrem İmamoğlu hırsız mı? Ne yapmış ki? İstanbul'a ne yapmış? İstanbul'a ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış.
Dayı bana bak ya, sen tribünlere oynuyorsun ya. Bana niye bakmıyorsun ya?
Adamlar onlar şeyine bakayım ben.
Tamam, teşekkür ederim.
He.
Sen bayağı kitle topladın, bir parti kur bence.
Parti kurdu adamlar çoğalayıp ben konuştu. Hoşuna gidiyor milletin.
Sen bir emekliler partisi kur. He?
Emekliler partisi bunlar, emekliler.
Bak diyor o parti kur, oy verelim diyorlar.
Aa kadın gelin demedi. Allah bereket versin diye. O da zorunda değil mi?
O da onun şeyi, o da onun görüşü.
He? Allah bereket versin.
Ne yapalım? Ne yapalım? O da onun görüşü. Yetiyor demek ki ona.
Neyin Allah bereket versin ya?
TOKİ'ye talibim, TOKİ'ye. TOKİ'ye talibim.
Ne yapmak istiyorsun?
500 bin lira daire vereceğim millete. 5 trilyona değil.
TOKİ'nin başkanlığını mı istiyorsun?
Evet.
He?
500 bin lira daire vereceğim vatandaşa.
Ne diyorsun?
Tabii. İstediği gibi de yapacağım.
Diyorsun.
TOKİ istesin o daireyi yapacağım 500 bin lira. Niye çıkarttılar bu kadar fiyatları?
Kimden talepte bulunuyorsun? Kimden talepte bulunuyorsun?
Şimdi bak 3 trilyona daire olmaz. 5 trilyona daire olmaz. Vatandaşa veriyorsun. Hibe, ne hibesi? Mağazada şey veriyor, indirim yapıyor sana. Aynı sistemi kullanıyorlar. Vatandaşa yazık ya. Yurt dışından demiri getireceksin 10 bin liraya, satacaksın 25 bin liraya. İyi para. Bunu yapan kendileri.
Ya adam 10 milyar maaş kadına sordum biliyor musun?